Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hac Suresi. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. İnsanları sarhoş olmadıkları halde sarhoş gibi görürsün. Hac Suresi 2. ayet. Ayetimizin dipnotunda Allahu Teala bu ayeti kerimelerde kıyamet gününün dehşetini kullarına bildiriyor ve onların kıyamet gününe hazır olmaları için Rablerinden korkmalarını, emirlerine itaat edip yasaklarından kaçınmalarını emrediyor. 4741. Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Azze ve Celle Adem'e, "Ey Adem" diye seslenir. Adem de, "Buyur Allah'ım buyur, emrine amadeyim. Bütün hayır senin ellerindedir" der. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle cehenneme girecekleri çıkar buyurur. Adem, cehenneme gönderileceklerin miktarı ne kadardır diye sorar. Allah Azze ve Celle her 1000 kişiden 999'u buyurur. Kıyametin sarsıntısının şiddetiyle çocuğun başı ağrır, her hamile kadın çocuğunu düşürür. Sarhoş olmadıkları halde insanları sarhoş görürsün. Fakat Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözleri insanlara zor geldi ve bu yüzden onların yüzleri değişti. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Size müjdeler olsun, sizden bir kişiye karşılık Yecüc ve Mecüc'den 1000 kişi olacaktır. Sizler insanlar içinde ancak beyaz bir öküzün derisindeki diyor siyah bir tüy mesabesindesiniz veya siyah bir öküzün derisindeki sanki beyaz bir tüy gibisiniz. Ben sizin cennet ehlinin 1/4'ü olacağınızı umuyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu bu müjdeli haberden dolayı sevincimizden Allahu Ekber diyerek tekbir getirdik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben sizin cennet ehlinin 1/3 olmanızı umarım buyurdu. Biz yine tekbir getirdik. Bu sefer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben sizin cennet ehlinin yarısı olmanızı umarım buyurdu. Biz de yine Allahu Ekber diye tekbir getirdik.
Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Bir de insanlardan Allah'a gönülsüzce ibadet eden vardır ki, eğer ona bir hayır isabet ederse onunla içi rahatlar, fakat başına bir kötülük gelirse yüzüstü dinden döner. Böylece dünyayı da ahireti de kaybeder. İşte bu apaçık bir kayıptır. Allah'ı bırakıp kendisine ne zararı ve ne de faydası dokunan şeylere yalvarır. İşte çok uzak sapıklık budur. Hac Suresi 11-12. Dipnotunda insanlardan bazıları vardır ki Allah'a şüphe içinde kulluk ederler. Kendilerine bolluk gibi bir menfaat dokunduğunda huzur içinde olurlar ve İslam'da devam etmeye karar verirler. Başlarına kıtlık ve benzeri bir sıkıntı geldiğinde ise gerisin geri inkarlarına dönerler. Dinden çıkarlar. İşte bu tür insanlar dünyada da ahirette de hüsrana uğramışlardır. Zira dünyada arzuladıkları şeyleri tam olarak elde edememişler, ahirette de yaptıkları ibadetten dolayı mükafat alamayacaklardır. İşte apaçık zarar budur. Onlar dinden çıktıktan sonra kendilerine bir menfaat ve zarar vermeyen şeylere taparlar. İşte apaçık sapıklık budur. İşte böylece onlar zararı faydasından daha çok olan bir şeye tapmış olurlar. Halbuki o tapmış oldukları şey ne kötü bir dost, ne kötü bir arkadaştır. 4742. Said İbn Cübeyr, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. İbn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, bir de insanlardan Allah'a gönülsüzce ibadet edenler vardır ayeti hakkında şöyle dedi. Bir kimse Medine'ye geldi. <clears throat> Pardon, bir kimse Medine'ye gelirdi diyor. Şayet hanımı erkek bir çocuk doğurmuş ve atı da yavrulamış olursa bu din iyi bir dindir derdi. Şayet hanımı doğurmamış ve atı da yavrulamamış ise bu kötü bir dindir derdi. Yeni bir bab. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. İşte şu iki hasım Rableri hakkında çekişmeye girmişler. Küfredenler için ateşten bir gömlek biçilmiştir.
Başkalarının üzerinden de kaynar su dökülür. Zannedersem kardeşlerim burada yanlış yazılmış harf. Başlarının olacaktı. Başlarının üzerinden de kaynar su dökülür. Hac suresi 19. ayet. Bu ayeti kerimelerde kardeşlerim dipnotunda diyor ki burada zikredilen iki hasımdan maksat müminler ve kafirlerdir. Zira müminler öldükten sonra tekrar dirilmenin meydana geleceğini söylerken kafirler bunu inkar ederek onlara karşı çıkmışlardır. Allahu Teala da onların şiddetli bir şekilde cezalandırılacaklarını beyan etmiştir. 4743. Ebu Zer Allah ondan razı olsun şöyle dedi. İşte bu iki hasım Rableri hakkında çekişmeye girmişlerdir. Hac suresi 19. ayeti Kureyş'ten Bedir Savaşı'nda birbirleri ile diyor cenkleşen şu 6 kişi hakkında inmiştir. Ali, Hamza, Ubeyde İbnül Haris, Şeybe İbn Rabia, Utbe İbn Rabia ve Velid İbn Utbe. 4744. Ali İbn Ebi Talip, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben kıyamet gününde Rahman'ın huzurunda müşriklerle muhakeme olmak için ilk diz çöken kimse olacağım. Çünkü aşağıda zikredilen mübareze İslam dinindeki ilk mübarezedir. Kays İbn Ubad şöyle dedi. İşte bu iki hasım Rableri hakkında çekişmeye girmişlerdir. Hac suresi 19. ayeti Bedir Savaşı'nda savaş başlamadan önce birbirleriyle mübareze yapan, yani karşılıklı vuruşan kimseler hakkında inmiştir. Bunlar sahabelerden Hamza, Ali, Ubeyde ve Ebu Ubeyde İbnül Haris, müşriklerden ise Şeybe İbn Rabia, Utbe İbn Rabia ve Velid İbn Utbe'dir. Evet kardeşlerim. Muminun suresine geçtik kardeşlerim. Muminun suresiyle devam ediyoruz. Muminun suresinde kardeşlerim küçük bir dipnot geçmiş aslında. Yani çok şey bir şey. Onu okuyayım. Kısa bir şey geçmiş yani. Burada diyor ki Süfyan İbni Uyeyne şöyle dedi diyor. Yani bu Müminun suresindeki ayetlerdeki kelimeler hakkında. Seb'a taraika yani kelimesi yedi gökyüzü leha sabikune Leha yani 7 gökyüzü leha sabikune demekmiş. Müminun suresi 61. Bunlar için diyor mutluluk geçmiştir. Kulubikum veciletun diyor. Ve böyle birkaç kelime arkadaşlar bizim için burada zikretmiş. Onun dışında bu suremizle alakalı bir hadis bulunmuyor. Evet, ondan sonraki sureye geçiyoruz. Orada Nur suresi var. Onunla devam edelim kardeşlerim. Nur suresi, evet. Ve diyoruz ki Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Eşlerine diyor zina isnat eden ve kendilerinden başka şahitleri de olmayan kimselerden her birinin şahitliği dosdoğru söyleyenler olduğuna dair Allah'a 4 defa yemin etmekte olur. Etmekle olur diyor. Nur suresi 6. ayet. Bu ayetin dipnotunda kardeşlerim, bu ayeti kerimeler karısını diyor iffetsizlikle suçlayıp buna dair 4 şahit bulamayan kocalara zina iftirası cezasından kurtulma ve kadından ayrılmak için bir çare gerektirmektedir. O çare mülaanedir. Bu şöyle olur. Hafife karısını diyor zina suçuyla itham eden kocayı ve karısını çağırır. Burada kardeşlerim harf yanlış olmuş. Halife olması lazım. Halife diyor karısını zina suçuyla diyor itham eden kocayı ve karısını çağırır. Önce erkekten şahitler huzurunda doğru söylemiş olduğuna dair 4 defa Allah'ı şahit tutarak yemin etmesini ister. Beşincide yani beşinci defasında da diyor şayet yalan söylüyorsa Allah'ın lanetinin kendi üzerine olmasını dilemesini ister. Erkek bunları yerine getirirse karısı kendisinden diyor boş olur ve kendisinden boş olur ve kendisini diyor kendisine ebediyen haram olur. Kadına diyor ise zina cezası gerekir. Buna karşılık kadının bu cezanın kendisinden düşmesi için kocasının yalan söylediğine dair Allah'ı şahit tutarak 4 defa yemin etmesi, 5. defasında da şayet kocası doğru söyleyenlerden ise diyor Allah'ın gazabının kendi üzerine olmasını dilemesi gerekir. Kadın da bunları söylerse halife bunların boşanmasına karar verir. Böylece mülaane tahakkuk etmiş olur. Evet kardeşlerim.
4745. Sehil İbn-i Sa'd, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Uveymir İbnül Haris, Aclan oğullarının efendisi olan Asim İbn-i Adi yanına geldi ve şöyle dedi. Bir kimse yatağında karısıyla yabancı birini zina ederken yakalasa, o adamı öldürmeli ve siz de o adamı kısas olarak öldürmeli misiniz? Yoksa nasıl muamele edilmeli? Bu meselenin halini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme benim için sorar mısın? Bunun üzerine Asim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü diye soruyu sormak istedi. Ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu tür soruların sorulmasından hoşlanmadı. Sonra Uveymir Asim İbni Adi'ye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine sorduğu soruya ne cevap verdiğini sordu. O şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu tür soruların kendisine sorulmasından hoşlanmadı ve bu tür soruların sorulmasını ayıp olarak karşıladı. Bunun üzerine Uveymir, vallahi ben bu işin peşini bırakmam. Muhakkak bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme soracağım dedi. Uveymir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Bir kimse yatağında karısıyla yabancı birini zina ederken yakalasa, o adamı öldürmeli ve siz de o adamı kısas olarak öldürmeli misiniz? Yoksa nasıl muamele edilmeli? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah azze ve celle senin ve hanımının hakkında ayet indirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ikisine Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'da isimlendirdiği gibi lanetleşmelerini diyor, emretti. Sonra Uveymir, ey Allah'ın Resulü, şayet ben bu kadını nikahımda tutarsam ben ona zulmetmiş olurum dedi ve kadını boşadı. Bu olaydan sonra lanetleşen karı ve kocanın ayrılmaları kanunlaşmış oldu. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bakınız, şayet bu kadın vücudu siyah, gözlerinin siyahı koyu, Kıçının diyor, affedersiniz, kıçının iki yanı büyük, baldırları kaba kıyafette bir çocuk getirirse muhakkak ki ben Uveymir'in bu kadına zina isnadında doğru söylediğini sanırım. Şayet bu kadın kertenkele gibi kızılca bir çocuk doğurursa ben Uveymir'in diyor kadına iftira ettiğini sanırım. Sonra kadın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Uveymir'i diyor doğrulayıcı olarak vasfettiği şekilde bir çocuk doğurdu. Sonra bu çocuk annesine nispet edilir oldu. Evet. Evet kardeşlerim, demek ki yani buradan şunu anlıyoruz. Bu kadın zina etmiş olduğu ortaya çıkmış oluyor bu haliyle. Evet, burada noktalayalım kardeşlerim. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.